Merhabalar, bu videoda size uydu cihazları RS232 portu üzerinden nasıl güncellenir bunu göstermeye çalışacağım. Peki biz bu güncellemeye neden ihtiyaç duyuyoruz? Bazı zamanlarda gördüğünüz gibi USB portları uydu cihazlarında bozulabiliyorlar. Yazılımı çökebiliyor yanlış yazılımı yüklemekten ötürü veya bazen bu uydular uydu üstünden de güncelleme alabiliyor. Fakat ne yapıyorlar? Bu kanalları kapatıyorlar. Kapatınca da haliyle cihazımız güncellenemeyebiliyor. Böyle durumlarda cihazımız çökmüşse, güncelleyemiyorsak bu gibi durumlar için gördüğünüz gibi burada RS232 portu bulunuyor. Bu uydu cihazını böyle bir durumda bu port üstünden güncellemek gerekiyor ya da yeni yazılım atmak gerekiyor. Bunun haricinde bu cihazın kurtarılma şansı çoğu zaman kalmıyor. O yüzden ben de size bu videoda RS232 üstünden uydu cihazı nasıl güncellenir bunu göstermeye çalışacağım. RS portumuz buydu. Yani biz aslında standart olarak stereo portlar dediğimiz aslında stereo portu şeklinde başlıklar kullanılıyor bu minik uydu cihazlarında. Eski uydularda biraz daha farklı bir port kullanılıyordu. Şunun gibi RS232 olan portlar kullanılıyordu. Bakın bu dişisi, bu ise erkeği. Bunlar kullanılıyordu. Fakat zaman içerisinde uydu cihazları da evrimleşerek bu portları artık uydu cihazlarına yerleştirmiyorlar. Tabi yine ismi RS232 ama jack'ı değişti gördüğünüz gibi. Bunun gibi bir jack, yani bildiğimiz aslında telefonların kulaklığında kullandığımız jack türüne döndü. Biz de kendimiz bir tane ayarlayacağız. Ben hatta gördüğünüz gibi şöyle iki tane ayarladım. Tabi biz iki taneyi kullanmayacağız. Şöyle farklarını şu şekilde göstermek istedim. Dikkat ederseniz bunda 3 tane boğum var. Bakın şöyle birinci boğum, ikinci boğum, üçüncü boğum. Buraya baktığımızda birinci boğum, ikinci boğum, üçüncü boğum, dördüncü boğum. Her ikisi de oluyor aslında. Eğer siz bu 4 boğumlu olanı kullanacaksanız size yine 3 tane gerekiyor. Şu birinci boğum gerekiyor, ikinci boğum ve sonuncu boğum gerekiyor. Burada da zaten 3 tane olduğu için bu sıkıntı kalmıyor. Bu tabii ki biz kendimiz hazırlayacağız bu kabloyu. Ben daha önce aslında şu şekilde bir tane de hazırlamıştım. Bu da 4 boğumlu yine. Bununla uyduyu güncelleyebiliyorum. Ama sizlerin görmesi için yeni bir tane hazırlayacağım. Hatta eğer hazır olarak satın almak isterseniz şu şekilde gördüğünüz gibi hazır olanları da mevcut. Bu hazır olanlarından bir tanesini satın alırsanız işinizi görecektir. Biz bilgisayarımız laptop olacağı için, masaüstü olmayacağı için orada da RS232 COM portu dediğimiz port olmayacağı için şöyle bir dönüştürücüye de ihtiyacınız var. Tabii benimki kablolu. Bunların bir de hani kablosuz direkt şu şekilde kısa olanları da mevcut. Direkt burada USB, burada da RS232 portu şeklinde olan flash'a benzeyen araçlar da mevcut. Bunlardan satın alıp uydu cihazınızı güncelleyebilirsiniz. Aksi takdirde eğer elinizde bu teçhizatlar yoksa bu işlere girişmeyin çünkü yapamayacaksınız. Bunlar mutlaka gerekiyor. Biz de hemen zaman kaybetmeden gördüğümüz portu hazırlamaya çalışacağız. Bakın burada ben 3 tane gördüğünüz jumper ayarladım. Bir tane de eski kulaklığa ait bir tane uç ayarladım. Yine bunların hazır olarak satılanları var. Sadece bu kısım satılıyor. 1 TL civarında bunu da yine elektronikçilerden satın alabilirsiniz. Elinizde kulaklığınız varsa kullanmadığınız bunu da yine kullanabilirsiniz. Biz bunu hazırladıktan sonra gördüğünüz gibi USB to RS232 olan kablomuza bağlantısını gerçekleştireceğiz ve uydu cihazımızı güncellemeye çalışacağız. Hemen zaman kaybetmeden bu kablomuzu hazırlayalım. Öncelikle hemen şu noktadan kablomuzu kesiyoruz. Kestikten sonra bu noktayı çok dikkatli bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Evet, bağlantılarımız şöyle olacak. Bu en uçtaki bağlantımız, bu ortadaki bağlantımız, bu ise GND dediğimiz uç olacak. Şöyle tarif edersek, hatta ölçümümüzü gerçekleştirecek olursak hangi ucun hangisi olduğunu bulmak için. Bakın şimdi buraya değdirdim. Buraya değdirdiğimde kısa devre oluyor. Yani bu en tepedeki ucumuz oluyor. Şu ise ortadaki uç oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu da GND dediğimiz bölge oluyor. Burada RX, TX ve GND olacak uçlarımız. Eğer detaylı hani veri transfer işlemini biliyorsanız RX, TX ve GND, biz de bunların bağlantısını şimdi gerçekleştireceğiz. Benim kablomun bu noktası erkek olduğu için, bakın iç kısımları düşünün. Erkek olduğu için jumperlarımın dişi ucu bu noktaya gelecek. Yani ne yapacağız? Bu durumda gördüğünüz gibi şu uçları kesmemiz gerekiyor. Hemen Evet, gördüğünüz gibi ucumuz artık hazır. Hatta testini gerçekleştirelim. Herhangi bir kısa devre olup olmadığını kontrol edelim. Buraya bakalım. Normalde bu uç budur. Buraya kısa devre var mı? Bakıyorum. Buraya da yok. Bu buraya orta kısım zaten. Evet. Bunun da herhangi bir kısa devre yok. Bunu biraz daha emniyetli olması için kısa devreleri önlemek adına şu kısmı ben bantlayacağım. Eğer makaronunuz varsa uygun boyutlu olarak, ben daha önce şöyle makaron kullanmıştım. Elimde bu boyutta makaronum kalmadı. Bu biraz daha iyi oluyor. Makaron varsa makaron çok daha iyi olur. Hemen şu kısmı elektrik bandıyla kapatıyorum. Evet, bu hem biraz daha sağlam olmasını hem de kısa devreyi önleyecektir. Evet, gördüğünüz gibi kablomuz artık hazır. Şimdi uydu cihazımı güncelleyebilirim. Hemen bağlantılarını gerçekleştirelim. Şimdi bizim GND ucumuz buydu. Ben takarken bunu şuraya gelecek şekilde takmıştım. GND ucumuz bu olduğu için buradaki portta da şu gördüğünüz RS232 erkek olan portun şu ucu GND'dir. Hemen buraya bağlantısını gerçekleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi takıldı. Bunu da bu sarı olan ucumuz en uç olan kısımdı. Bunu da buradan üçüncü olan baştan sayarsak sol taraftan üçüncü olanla takıyorum. Evet, bunu da taktık. Şimdi diğerini bir miktar ayıralım. Germesin diye. Bunu da sol baştan ikinciye takıyorum. Bu da bu boğumumuzun orta kısmıydı. Hemen şöyle bağlantısını gerçekleştiriyorum. Evet, bunun bağlantılarını tamamladık. Normalde şu şekilde uydu cihazımıza takacağız. Evet, uydumuza takacağız böyle. Bunu da bilgisayarımıza takacağız. Bilgisayarımızda gerekli olan yazılımları indirdikten sonra güncelleme işlemini yapacağız. Hemen zaman kaybetmeden bilgisayarımızı getirelim. Evet, bilgisayarımızı getirdik. Öncelikle bu fişi şöyle bilgisayarıma tıkıyorum.
Taktıktan sonra gördüğünüz gibi burada cihazımıza ait bir adaptörümüz bulunuyor. Şimdi adaptörü takmayacağım. Sadece priz tarafındaki başlığı takacağım. Adaptörümü burada henüz takmayacağız. Yazılım yükleme aşamasında takacağız. Ben bunu öncelikle hazır olması için buradan prize bağlantısını gerçekleştirdim. İşlemleri de ekrandan görebilmem için ben display gözünü de yine cihazıma takacağım. Burada display görünecek şekilde hemen şöyle display gözümüzü de taktık. Display'in ekranda sadece görünmesi için takmasanız da herhangi bir problem olmayacaktır. Biz burada işlemi gözlemleyebilmek adına display'i taktık. Display'imiz şu anda burada beklesin. Daha sonra bilgisayar üstünden yazılımları indirerek bu cihazımızın güncel yazılımını yükleyelim. Şimdi bilgisayarımızın üstünden işlemlere devam edelim. Öncelikle USB to RS232 dediğimiz kabloya ait olan driver'ı yüklememiz gerekiyor. Ben driver'ı daha önce indirmiştim. Burada driver'ım mevcut. Ben Windows 10 kullanıyorum. O yüzden en yakın olan Windows 7. Dolayısıyla buradaki sürücüye tıklayıp evet onayını veriyorum ve şu anda driver'lar yüklendi. Peki bağlantısı olmuş mu? Kontrol edelim. Şöyle geliyorum bilgisayarım, özellikler, aygıt yöneticisinden. Evet, bakın burada bağlantı noktaları bulunuyor. Şunu kapatalım. Bağlantı noktalarında CH340 sürücüsüymüş gördüğünüz gibi. Burada COM3 portuna takılı olduğunu gösteriyor. Bunu da simge durumuna indirelim ve cihazımıza ait olan yazılımı şöyle gördüğünüz gibi Next Service'in sitesinden indirebiliriz. Veya bunun yanında diğer bir sitede de mevcut. Next yazılımda yine bunun dosyası mevcut, işletim sistemi. Ben Next Service üstünden indireceğim. Benim cihazım Next'in Tiger modeli. Tabii ki siz de kendi üreticinize göre girip ilgili yazılımınızı, işletim sisteminizi bulup indirmeniz gerekiyor. Bende Tiger modeli olduğu için ve en güncel yazılım bu olduğu için şu anda gördüğünüz gibi 4. ayın 17'sinde güncellenmiş. OTA 136 diye hemen şöyle inceleye tıklayalım. Benim cihazım Tiger modeli olduğu için şöyle tıklıyorum. Bu henüz yükleme editörü, yani RS232 üstünden yükleyebileceğimiz bir araç. Hemen şöyle buna download yani indir diyoruz. Hızlıca indirdi. Bir de burada güncel işletim sistemimiz var. Böyle şu şekilde tıklayıp buna da indir diyoruz. Ben daha öncesinden de bunları anlatmak adına indirmiştim. Eğer buraya bakarsanız aynı yazılımın burada da olduğunu görürsünüz. Fakat yükleme editörünü mutlaka buradan indirin.
Şöyle geldiğimizde ben yükleme editörümüz buydu bu cihazın. Tabii ki cihazdan cihaza farklılık gösteriyor. Bunu araştırmanız lazım. Cihazınıza uygun yükleme editörü hangisi ise genelde işlemciye göre bu seçiliyor. Siz de onu bulacaksınız, indireceksiniz. Şöyle hemen çalıştırıyorum. Benim yazılımımı da ben cihazın Tiger modeli olduğu için gördüğünüz gibi son versiyon burada masa üstünde. Şöyle burada çip modelimine diğeri şeklinde seçiyorum. Burada da otomatik olarak kendisi geliyor zaten. Dikkat ettiyseniz ben aygıt yöneticisinde cihazımın COM3 portuna takılı olduğunu söylemiştik, görmüştük. Buradan bunu seçiyorsunuz. Biz bütün yazılımı yükleyeceğimiz için Serial Down seçeneği seçili olması lazım. Bütün alanlar seçili olacak ve şöyle yazılımımıza geliyoruz masa üstünde ve işletim sistemimi seçiyorum uydu cihazının. Şimdi burada Start tuşuna basacağım ve bu bekleyecek. Daha önce ne demiştik? Adaptörümü ben fişe takmıştım. Şimdi adaptörümüzü takma zamanı. Burada Start'a bastıktan sonra adaptörümüzün fişini takıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda write yani yazılmaya başlandı. Şu anda işlemimiz gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi ekranda şu an yazılım atma işlemine geçti. Yazılımımız atıyor. Bitince ekranda bittiği şeklinde uyarı gelecek. Evet, %4 oranda bitti. Tabii ki bunun %100 olması gerekiyor. Sakın bu aşamada cihazınızın fişini kesinlikle çekmeyin veya herhangi bir kabloyla oynamayın. Oynadığınız takdirde yazılımınız yarım kalacak ve cihazınız çökecektir. O yüzden mümkün oldukça bu aşamada dikkatli olun. Hiçbir şekilde cihazın bağlantısını kesmeyin. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yazılım atma işlemi tamamlandı. Artık burayı kapatabilirim ve cihazımızı artık yazılım atıldığı için yazılım kablosunu çekebilirim. Sanırım arkadaşlar şu gevşek kaldı. Evet, şurada biraz gevşek kalmış. Gördüğünüz gibi yazılımımız attı ve birinci kanaldan başladı. Şimdi bunu TV'ye takıp oradan yazılım sürümünü birlikte görelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi bir tane stereo RS232'lik kablo hazırladık.
Yazılımımızı internet üstünden indirdik ve uydu cihazımızla bağlantıları gerçekleştirdik. Yazılımımızı başarılı bir şekilde attık. Şu anda da yazılım versiyonumuzu ekranda görüyorsunuz. Uydumuz da gayet güzel çalışıyor. Bakın kanallarımız da geldi. Kanal listemizi açalım. Gördüğünüz gibi diğer kanallarımız da burada geldi. Gayet de güzel. Evet arkadaşlar, başka videolarda ve çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.